Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çavuş beyefendi biliyorsunuz artık formuna kavuştu. Ufak bir rahatsızlamıştı. Şimdi boymoy attı, salamalı yerine geldi. Ondan ufak böyle zayıf gibi gözüküyor. E, parazitini falan vurdum. E, bayağı kendini toplayacak. Şimdi onu koyuna alışması için ve e, iki köpek biliyorsunuz bizim orada sıkıntı oluyor diye Ergin abinin yanına getirdim. Hem koyuna alışsın hem Keleş'le beraber Keleş'in yanında yetişsin. E, o yüzden her gün de zaten günlük gelip gidiyorum buraya. Ergin abi de bakıyor, ben de bakıyorum. Biliyorsunuz Keleş de zaten burada. E, Pascal sadece evin orada kalacak. Şu an Çavuş'u buraya getirdik. Çavuş. Çavuş şu an arazide bıraktım. Yani gerçekten yaban hayatına alışkın bir köpek olacak. Çavuş. Kim o? Çavuş. Ergin abi şöyle karşıda sürüsüyle beraber, yanında Zeyna var. Biz e, Zeyna ile Çavuş'u eşlemek istiyoruz. Ondan dolayı da e, şimdi onları bir tanıştırma merasimi yapacağız. Çavuş. Çavuş. Hani nerede oğlum? Şimdi Ergin abi karşıda arkadaşlar. Ben de yanına gidiyorum. E, sürüyü hem otlatacağız beraber. Hem de e, şöyle söyleyeyim. Çavuş'u sürüyle tanıştıracağız. Zeyna ile tanıştıracağız. Çavuş ilk defa koyun görecek. Koyunlara alışmasını istiyoruz. Tavuklar zaten alıştı. Bizim tavuklarla takılıyordu. Tavuklarda sıkıntı yok. Ama Zeyna kankasıyla biraz takılsın diye e, uğraşacağız. Ve koyunlara falan alışsın artık. Çünkü şimdi belki de bilmiyorum, ilk defa koyun görecek. Koyunlara tepkisi ne olacak hiç bilmiyorum. Şu an gidiyoruz. Henüz farkında değil ve arabayla getirdim. Onun şokunu atmaya çalışıyor. Çavuş. Ha benim oğlum. Artık bu arazi sende çavuş. Bundan sonra koyuna gidecek. Koyunda yetişecek aslan. Burada yaban hayatı da çekeceğiz. Kışın zaten buralar boş olacak. Pascal'la ben ara ara arabaya atıp Keleş, Pascal, Çavuş ve bizim burada köpekleri. Dişiler de var. Gümüş var. Gümüş o zamana belki doğurabilir. Zeyna falan bırakacağız. Salacağız. Araziyi tarama yapsınlar. O zaman güzel videolar çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle bu doğada hem serinde, o güneşin olmadığı anda köpeklerin güzel videolar çıkaracağını göreceksiniz. Şöyle sürü sürü karşıda. Ergin abi orada, bakalım Çavuş beyefendi görünce ne yapacak? Çavuş. Çavuş. Kim lan onu? Aslan aslan.
Kim onlar çavuş? Çavuş. Oğlum kim o? Kim o çavuş? Çavuş kim o? Oo Zeyna çok güzel olmuş ha. Kuyruk muyruk tutuşu falan çok güzel.
Hayır, hayır.
Çavuş. Çavuş kim o? Çavuş. Çavuş.
Minik gel. Minik. Minik yanıma gel. Gel yavrum, gel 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 buraya gel.
Arkadaşlar Çavuş ve Zeyna'yı eşleşmesini düşünüyoruz. Ben Zeyna'nın şu kuyruk tutuşunu çok seviyorum Ergin abi. Ergin abi hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin.
Seni özledik ya.
Evet, bayağıdır gelmiyor.
<laughs> Ergin abi bayağıdır gelemiyoruz işten dolayı. Birkaç sorun olmuştu. Yeni iş değişikliği yaptım. Ondan dolayı arkadaşlar gidemiyordum. Nasıl olmuş abi? Salı malı bayağı yerinde. Bayağı uzandı görüyorsun, görüyorsun. Ben dedim bak Zeyna'dan daha sallı olacak diye.
Güzel maşallah.
Ben koyunlara tepki verir dedim ama koyunlara vermedi.
Burada köpeklerden <laughs> fırsat bulamadım.
Köpeklerden fırsat bulamadı. Arkadaşlar Zeyna çok yakışıklı bir dişi.
Minik, minik, minik.
Ben şu yana kuyruk sıfır atan köpekleri çok seviyorum. O yüzden de çavuşu onunla eşlemeyi düşünüyoruz. Bunların ikisi çift.
Sevmedin mi?
Çift çok güzel olacaklarını düşünüyorum.
Gel bakayım sen kucağıma. Hoppala. Küçük, küçük, küçük. Isır. Korktun mu? Korktun mu?
Ergin abi şöyle sürüyü gösterelim. Aferin. Vallahi bu bu sürüye daha alışkın olacak ha. Göreceksin sürüye, ben dedim belki tepki verir koyunlara ama daha koyunlara sıra gelmedi reis.
Bakıyor. Tanımıyor.
Daha önce koyun gördün mü sen? Şu an köpeklerin şeyinde. Küçük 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 küçük. Devam oğlum. Parazitini de vurdum Ergin abi gelmeden. Vurdum getirdim. Gel.
Git bak bakayım.
Minik.
Gel. Ferah.
Gel bakayım.
Zeyna gel.
Küçük küçük küçük. Çok çok güzel oldu ya. Biraz daha kilo alması lazım. Şimdi boyattı diye biraz zayıfladı. İyice kilo basar. İlk getirdiğimde çok küçüktü. Şimdi bayağı yakışıklı olmaya başladı.
Bayağı büyüdü ya, ben sana dedim. Abi ufak rahatsızlıkları yapmasa var ya daha bu köpek şey olacaktı, daha iyi olacaktı. Bugün aslında Mert'in yanına gittim. E, Mert'in yanına da götürecektim. Onda da bu kadar bir yavru var. Ölçecektik tepkisini. Ama cesaretini gördün, hiç korku morku yok. Böyle kaçma maçma yapmıyor. Yani orada da bayağı cesur zaten. Bize çok sıkıntı çıkarıyor. Küçük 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 küçük. Çavuş. Ben dedim Suriye bir tepki verir ama Suriye bak hiçbir şey yapmadı. Koyunlarla bence daha iyi anlaşacak. Gel. Gel bakayım. Zeyna da maşallah çok güzel olmuş ya Zeyna. Zeyna ile iyi anlaşır onlar ya.
Bakalım öbürleri ne yapacak?
Asıl action onunla ha.
Sen öbürünü görmedin henüz.
He, onu görmedik. Onu da göstereceğiz. Arkadaşlar doğa hayatı, yaban hayatı artık biz de bir şeyler yapacağız. Yani kışa doğru şöyle köy daha boşaldığı zaman köpekleri getireceğiz. Şöyle salacağız ortama. İlla ki buralarda yabani hayvan gözleyeceğiz. Yani biraz daha insanlar çekildiği zaman yabani hayvanlar gelecek. Koyunlar da burada. Onlar da aç kaldığı zaman buralara yaklaşır. Köpeklerin cesaretini, tecrübesini o zaman daha çok anlayacağız. Kışın biliyorsunuz köpeklerin iştahı da yerinde oluyor. Yemesi iki kat daha artıyor. Çok güzel oluyor. Çavuş. Çavuş bizi sattın ha. Çavuş. Sattım ben ha. Hele hemen iki dakikada sattım ben ha.
Köpekler beni gördü mü? Cazibeme dayan.
Cazibene dayanamıyor doğru. Köpekleri sevdiğin için. Çavuş ben gidiyorum. Ben gidiyorum ha. Şşş. Ben gidiyorum. Geliyor mu? Çavuş. Çavuş beni bırakıp gidiyor musun? Şşş. Çavuş. Çavuş. Ben gidiyorum. Reis taraftarlar değişti artık. Gel oğlum gel. Bence çok güzel ikili olacaklar.
Bunların hepsini sana vereceğim.
He?
Diyorum çiftliği bu, bunların hepsini sana vereceğim.
Hele. Şöyle güzel görüntüler.
Arkadaşlar çavuş ıslık sesine bayağı adapte olduğu için, böyle alışık olduğu için ıslık çalınca direkt kulakları dikiyor. Zeyna da şu an kaçtı, şuradan gitti. Ergin abiyi arıyor, muhtemelen alt yoldan gitti. Ergin abiyi bulacak. Zaten sürü şurada. Ya da dönüp gelecek. Zeyna! Zeyna! Arkadaşlar bu iki aslanı çekirdekten yetiştiriyoruz. Sürüyor artık. Yani ben çavuşun koyunu ilk defa görüyor. Normalde böyle hani havlar, yabancı bir şey zanneder diye düşünmüştüm. Ama demek ki işte kanında köpeğin olduğu zaman yani olmuyor, bakın koyunlara sempati duyuyor yani. İlk defa koyun gördü. Koyunla herhangi bir havlama, herhangi bir yani ne bileyim bir şeyini göstermedi yani. Ama yani bu içgüdüsü demek ki var yani içinde hayvanın. Bu ikisini sürüde yetiştireceğiz. Yani planımız o yönde. Keleş de zaten onları eğitecek, yönetecek. Onun yanında büyüyüp yetişecekler. Büyük köpeğin yanında yetişmeleri onlar için daha iyi. Arkadaşlar buraya domuz gelmiş. Şöyle göstereyim. Resmen tarlayı sürmüş yani. Terk etmiş sanki. Kızım. Gel. Gümüş. Arkadaşlar Gümüş Keleş'ten eşlemiştik biliyorsunuz. Keleş'ten hamile. Yani bir aylık olacaklar. İnşallah herhangi bir aksilik çıkmazsa yavrulayacak. Güzel yavrular bekliyoruz bakalım. Hayırlısı. Şimdi keleşi bulamadım arkadaşlar. Keleş nedense piyasaya çok çıkmadı bugün. Arabayla da ilk geldiğimde çağırdım. Gelmedi. Ben de şaşırdım. Arkadaşlar ben arabayla önden geldim. Koyunlar şimdi aşağıdan geliyorlar. Gel.
Ergin abinin yeni getirdiği ufak bir yavru daha var. İsmi Sara olması lazım. O da güzel. Yapılı mapılı. Çok güzel. Gümüş. Hadi gel kızım gel. Gel. Gümüş. Karnı marnı büyümüş arkadaşlar. Baya büyümeye başlamış. Şimdi birazdan köpekler yedireceğiz. Memeler falan da sarkmaya başlamış. Ha, bir aya falan doğuracak zaten. Hadi Gümüş gel. Ay kız yine tepelerdedir. Yüzde yüz. Çavuşun tepkilerini çok merak ediyorum bunlara karşı. Gel. Gel. Oo, aslan geliyor. Gel. Gümüş. Gümüş kim gelmiş? Oğlum gel bakayım hele. Gel. Gel. <laughs> Çavuşla inşallah bu yavru boğuşmaz. Oo, güzel bir yavru. Arkadaşlar bu da dişi. Ama güzel bir yavru yani gerçekten. Gel. İltihap toplamış yuvarlak ya.
Ha şimdi orada dikkatimizi çekti. Ergen arayacaktım dedim gel sen şimdi.
Sanki bir şey mi batmış?
Ya da domuza momuza mı vurdu? Orada delik bir şey var.
Aha bak bu burada yarası var ya.
İşte domuz mu vurdu yoksa? O namussuzu vurduğu yerine öyle mi?
Olabilir, yaralanmış burada. Küçük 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 küçük.
Orada nasıl durdu geldi?
Oo, tam koyuncu o. O daha iyi olur. Gel. Ergin abi diyor abi benim dişi değil senin gıdıkıyım boğar diye. <laughs>
Diş acayip ya.
Gel. Gel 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 gel.
Ya neredeyse bunları yanaştırmıyordu.
İşte o da öyle diyor. Gel.
Ya yok bunları yanaştırmıyor.
Gel. Hadi hadi. Gel oğlum. Sonra. Bunu olmadı antibiyotik bırak da bu dağılsın ya. Dağın altı baksana ne olmuş ya. Hem buradan da yara almış. İki taraftan da yara almış o yüzden.
Ya boğuştu ya domuz vurdu.
İşte ya boğuştu ya, ya da domuz vurdu ya.
Dün yoktu bugün oldu. Bilmiyorum Ergin'e sormam lazım.
İşte.
Doyurmuyor oğlum götür. Doyurmuyor.
Hele iş. Ölüyor mu? Eşek. Ne oldu?
Sen şimdi o aksiyonu gör. Onlar gelsinler o arkadakiler. Bunları görünce malkata çıkar. Gel. Kenara çıkak da ürkmesinler. Gel.
Yok ben önde gidiyorum, onlar gelir.
He. Gel. Gel.
Gelin bakın dedi, gidelim. Deveyi de alıştırmışsın yine.
Gel. Gel. Gel oğlum. Gel.
Buradayım, gelin dedi.
Hayır. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Gel. Gel. Gel.
Gel şuraya gel.
Kim orada?
Vay.
Kim orada? Çavuş. Kim burada? Çavuş.
Ana. Zıp zıp İsmail ya.
Şş, çavuş, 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 çavuş. Kim o?
Bırakın köpeği. Gel oğlum.
Gel bak. Ben sen dedim onu tanır. Ona bir şey yapmaz. Bak gel. Keleş.
Gel oğlum hadi.
Keleş kim o?
Yeni fark ettim.
Ben sen dedim onu tanır bak. Haşim Pascal'da görsem boğmaz. Gel.
Oğlum zaten kimseyi bulamıyorum.
Kim? Sen dedim boğur. Gel. <laughs> Orhan amca diyor ki beyaz değil senin kuzu boğar diye. Yıldırdı hepsini diye. <laughs> Orhan amca diyor bizim beyaz değil senin kuzu boğar diye. Hepsini yıldırdı diye. Aslan oğlum. Artık keleşin de yanına geldin. Daha senin önüne alınmaz.
Aslı bundan kork işte bak. Kızım bak kim geldi bak. İyi getirdim burada şey yaptılar. Bahçeye girerken olsaydı görürdün.
Kaos çıkmış da he.
<laughs>
Gümüş de orada ya. Ama renkleri benzer ya, Zeyna zannediyorlar ha.
İlkine
Bir şey yapmıyorlar. İyi neyse Ergin abi bir sıkıntı çıkmaz. <laughs> Keleş de boğmadığına göre.
o
Gümüşü de atlatırsak tamam.
ya gümüş şey yapmıyor.
Gümüş kapının önündeydi. Arkadaşlar Keleş zaten direkt tanıdı çavuşu.
Yılı,
Yani Keleş kolay kolay eşini unutan bir köpek değil.
yılışıklık yapmazsa gümüşe bir şey yapmıyor.
He. Gümüş baktım ya karnı marnı bayağı büyümüş.
Korsudu biraz ya.
Bu sene de var da daha bırakmaz Ergin abi. Sen buna iyi bak.
Sen gittin, senin yokluğun fark etti.
He, o yanı bu yanı mı ağrır?
Dibi, dibimde dolanıyor. <laughs>
<laughs> O yanı bu yanı ağrır he.
Bir baktı sağa sola. Baktı sen yoksan.
Geri dön de.
Ya yok dibinden ayrılmadı. Daha gidip bunlarla da oynamıyor.
<laughs> Gel. Çavuş gel bak burada su var gel. Gel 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 gel.
Hep bak gelince buradan su içiyorsun.
Gel.
Gel oğlum gel. Küçük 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 küçük. Hadi sen de iç. Sen de iç. Aferin sana. Hadi sen de iç. Aferin sana bak. Heh, aferin.
Arabam geldi lan şansa.
He ulan araba geldi. Tüh.
Hala geliyor bak. Bu ne lan?
Ula baba dur da.
Nereye gitti? Sen nereye gittin?
Davarcı.
Aa, ne var orada bak?
Ekmek ekmek dur.
Yok ekmek ekmek. Bırak.
Güvenirdi beni.
Torbayla ekmek yatmıştım. Ah.
Gel.
Has kangal burada.
Gel gel.
<laughs> Bak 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 bak.
Gidin gel. Ha, şeyde.
Gel. Çoş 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 çoş. Çoş gel. Gel bakayım gel. Gel bak burada ne var gel.
Ön kapıyı örtüyor.
Şu an farkında değil ha. <laughs>
Hanıma. Bu ne?
O diyor bu ne, o diyor o ne. E hani boğar dedim boğmuyor bak.
Öyle değil oğlum. Yemek vermek yerken.
Ette mi boğar? Ha.
Yok çok sakin o da şey değil öyle. Daha ufak oğlum avuç köpek iki aydır.
Ya bizimki ondan bir ay büyük ya. Bir ay büyük. Teşkilat sağlam. Ergin abi teşkilat sağlam. Arkadaşlar koyunları içeri getirdik. Keleş, çavuş. Aslan oğlum. Çavuş. Yeni kankilerin yanında artık. Çavuş. Arkadaşlar çavuşun yeni yeri. Burada artık bu yavrularla beraber duracak. Bunlar da bizim. Aha, sabıkalı geliyor. Gümüş. Git. Git. Gel. Gel. Gümüş dur. Gümüş. Hayır. Git. Hayır. Dur kızım. Dur. Gel. Gümüşle de alışırsa arkadaşlar daha bir sıkıntı yaşanmaz. Gümüş biraz sıkıntılı çünkü. Yavru mavru dinlemiyor. Gel.
Geç. Gel. Gel buraya. Hı. Bu kadar arkadaşlar. Alıştılar artık. Diğer köpekleri tanıyor. Buna sıkıntı yapmaya çalıştı. Alışır ona da arkadaşlar yani. Hayır. Gümüş. Kızım. Dur. Dur. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.